Hanımefendiler, beyefendiler, ekranların alameti farikası Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın heyecanla beklenen final günü başlıyor. 50 bin liranın sahibine kavuşmasına saatler kala masalardaki iddialı yorumlarıyla dikkat çeken Mardinli yarışmacımız Davut'la beraberiz. Hoş geldin Davutçum.
Hoş bulduk Gürbüz.
Nasılsın?
İyi, teşekkürler. Sen nasılsın? Bomba gibiyim, heyecanlıyım.
Sen ta Mardin'den buraya tek mi geldin?
Evet, tek geldim. Kazanmaya geldim. Alıp 50 bini gideceğim Mardin'e.
Kendine o kadar güveniyorsun yani.
Kesinlikle güveniyorum. Güvenmesem Mardin'den İstanbul'a gelmem.
Doğma büyüme Mardin Midyatlısın değil mi?
Aynen Midyat.
Neler yapıyorsun Davutçum?
Mardin'in Midyat ilçesinde yaşıyorum. Dinler ve Diller Diyarı. Adım Davut, soyadım Savaşçı. 32 yaşındayım. Turşuculuk ve sabunculuk işi yapıyorum.
Pardon?
Sabuncu ve turşucuyum.
Mardin'in turşuları da çok meşhur değil mi?
Kesinlikle. Özellikle acı turşularımız çok meşhur bizim. Yazın yapılır, kışın yenilir genelde. Normalde yazlık turşularımız da var tabii ki. Pancar turşusu olsun vesaire, diğerleri bayağı bir karışık ama en iyi Mardin'in en iyi turşusu tabii acı turşusu.
Sabun da yapıyoruz demiştin.
Sabuncu evet. 280 çeşit sabunumuz var bu arada.
Bu arada Yasemin de sabun işiyle uğraşıyor.
Evet, orada bile rakip çıktık Yasemin Hanım'la. Çok şaşırtıcı.
Vallahi 280 çeşit sabun nasıl oluyor merak ettim.
Ben bugün Zuhal Hanım'a ve yarışmacılara tabii ki sabunlar getirdim. Hediye edeceğim inşallah.
Vay, çok naziksin. Davutçum evli misin?
Ben Gürbüz bekarım.
Kaç kardeşsiniz?
Gürbüz biz 11 kardeşiz. Evin en küçüğü benim.
Kaç kız kaç erkek?
6 erkek 5 kız.
Tek bekar sen değilsindir herhalde.
Yok, 2 ablam ve 2 kız kardeşim ve ben kaldık.
Düğün ne zaman?
Nasip kısmet artık.
O zaman buradan taliplerine seslenelim mi, ne dersin?
Buradan taliplere seslenmeyelim bence.
<laughs> Neden ya?
Öyle şu anlık istemiyorum.
Evlenmek istemiyor musun?
Hayır hayır.
Niye Davud'um ya? Bak Erman evlenmek istiyor galiba.
Ama kiminle yani Erman Bey dedi yani şey gibi, lamba gibi. İlk gün Yasemin Hanım'a, ikinci gün Semra Hanım'a çok şaşırdım gerçekten.
Yalnız Semra bayağı tersledi.
Ama Semra Hanım gerçekten ayıp etti. En azından alıp köşeye koyabilirdi. Bir inceli gösterebilirdi yani.
Davutçum yemeklerle aran iyi mi?
Yemeklerle tabii ki aram iyi. Çünkü zaten görüyorsunuz Gürbüz. Yani Mardin denince zaten akla direkt yemek geliyor.
<laughs> Bu arada sana bakınca beni görmüş kadar olurlar herhalde.
Benden biraz daha kilolusun ama Gürbüz, lütfen bunu kabul et.
Kabul ediyorum ama velakin kilomla barışığım Davutçum.
Ben de çok barışığım gerçekten.
Yemek yapmayı kimden öğrendin?
Yemeklerle aram gerçekten çok iyi çünkü hemen hemen annemden öğrendim. Annem zaten Mardin, Midyat'ta Eski çağda lokantalara yemek yapıp hani inanılmaz kaburgalar, dobo yemekleri, mumbarlar, dolmalar, sarmalar. Ona baka baka tabii ki öğrendim. Bugün de çok iddialıyım zaten Gürbüz. Mardin'in yemekleri zaten çok meşhur biliyorsunuz. Mardin, Mezopotamya denince dinler ve diller diyarı aklınıza gelir. Yemekler zaten çeşit çeşit. Mutlaka beklerim Gürbüz.
Ben Mardin'e çok geldim ama bir dahaki gelişimle beraber yemek yeriz artık.
Mutlaka bekliyorum.
Anlaştık. Bu arada dün Yasemin'le neler oldu öyle? Resmen kapıştınız ya.
Yasemin Hanım'ın gerçekten uslubu inanılmaz kötü. Yani boş çıkışlar yapıyor, konuşmak için konuşuyor. Laf atmak için atıyor, kameralar oynuyor. El hareketleri, ay şöyle, o gün bana böyleydi, Erman'a şimdi böyle oldu, anlamadım. Keşke o çiçek, keşke Yasemin Hanım'a alınsaydı.
Peki bugün neler olacak sence?
Bugün final, bugün bence 4'e 1 savaşacaklar bana. Çünkü benden gerçekten kusur bekleyecekler her türlü. Ama ben yemeklerimi yetişeceğimden %100 eminim. Ama onlar tabii ki ben güzel yemek bile yapsam onlar beni eleştirecekler.
Davutçum gerçekten iddialı mısın?
Gerçekten 4'e 1 savaşacaklar ama hepsini yeneceğim, emin olabilirsiniz. Yani 4'e 1 gelecekler ama hiçbir fayda etmeyecek. Gürbüz, ben bugün Mardin'in tüm lezzetlerini bu İstanbul'da getirdim. Kesinlikle zaten parmaklarını yiyecekler ama yerlerken de bir yandan da bana bakıp nasıl bu yemekleri yaptı diye haykıracaklar ve bağıracaklar. Gerçekten hiçbir fayda etmeyecek. Onlar gerçekten 4'e 1 savaşacaklar. Ben istiyorsanız menümü sayayım.
Hadi say bakalım.
İlk başta mantı çorbası gelecek.
Ne?
Mantı çorbası.
Gerçekten mi?
Tabii ki.
İnanmıyorum. Mantı mı açacaksın?
Açmayacağım maalesef.
Mantı açmadan çorbayı nasıl yapacaksın?
Mardinler özel yapım mantı getirdim ben.
Onu mu kullanacaksın?
Evet, onu kullanacağım.
Şaka değil mi?
Hayır, doğru.
Oğlum mantı çorbasının mantısı hazır olur mu ya?
Ama el yapımı olduğu için olur yani. O da bir emek sonuçta. Çünkü bir diğer yarışmacıların yaptığı gibi el yufkası açıp hiç beceremeyenleri de gördüm.
Senin emeğin ne bu arada?
Baharatlarımı, salçamı karıştıracağım. İçine sarımsak, mantımı çorba yapacağım.
Mardin'den getirdiğin hazır mantıyla çorba yapacaksın yani.
Evet.
Hadi bakalım. Arkasından ne var?
Arkasından mehir var.
Mehir mi?
Mehir buğday. Buğdayları kaynattıktan sonra, iyice suyunu çektikten sonra içine yoğurdu iyice karıştırıp servis edeceğim.
Peki arkasından?
Arkasından çiğ köfte tabii ki.
Ne diyorsun ya?
Bol acılı olacak ama tekrardan o acıya laf atacaklar. Tabii ki yoğuracağım. Lezzetli ellerimle çiğ köfte yiyecekler benden bugün.
Arkasından?
Arkasından dobo, Süryani, dobo yemeği etli bu arada.
Dobo mu?
Evet, buradan Süryani arkadaşlarıma selamlar ve sevgiler.
Dobo çok güzel bir yemektir. Yanında ne var?
Yanına içli pilav.
Evet, üzerine de böyle badem, kızartılmış badem koyacağım.
Salata
Cevizli roka salatası yapacağım bugün. Ona da basit diyecekler ama yapacak bir şey yok.
ve tatlı.
Tatlı tabii ki, kabak tatlısı. Şöyle, evet, kabakların üzerine tahin ve ceviz serpeceğim.
Hazır mısın?
Evet.
Markete böyle mi gideceksin?
Markete, evet.
Bu arada şalvarın çok güzel. Şöyle bir bakayım.
Teşekkürler.
Mardin'de de şalvar giyiyorsun herhalde.
Tabii ki giyiyor.
Hadi o zaman doğru markete. Koş Davutcuğum koş.
Menüsü en başından bahsettiği gibi kendi yöresine özgü bir menü. Geçişleri de gayet güzel. Lezzetli gözüküyor. İnşallah zamanında yetiştirir ve de yapar.
Zaten kabak mevsimi de değil, kabak mevsimi de geçti. Neden böyle bir tatlı tercih etti onu şu anda anlam vermiş değilim. Yani onda da en azından yöresel bir şey olmasa bile birazcık uğraştırıcı bir tatlı beklerdim ben Davut Bey'den.
Menüsü kötü değil. İddialı bir menüye benziyor. Evet, güzel bir restoranta yenilebilecek bir yemek. Ama işte bu arkadaş bunu yetiştirebilecek mi? Yapabilecek mi? Lap lap yapıp önümüze umarım getirmez yani. Sırf yetiştirdim diyebilmek için kötü de yapabilir. Ama ben sanmıyorum yetiştirebileceğini.
Çorbanın mantısını kendi yaparsa, çiğ köfteyi kendi iyi ovarsa ve suyunu fazla kaçırmazsa, kıtırlık ağzımıza gelmezse, meyirdeki nohudu hazır kullanmazsa ve menüsünü yetiştirebilirse, menü ağır bir menü, hafif bir menü değil. Ama bunları hazır kullanmazsa ağır. Eğer hazır kullanırsa Erman Bey'in menüsüne yakın bir menü.
Ve markete geldik. Neyle başlıyoruz?
Ben nar alacağım.
Roka salatası için narını alan yarışmacımız diğer sebzelere de el atıyor hemen. Dobonun etini nereden getirdin?
İstanbul'dan getirdiğim bir Mardinli kasap vardı. Ona güverekten aldım. Dobo.
Mardin'den baharat falan getirdin mi?
Evet, baharat da getirdim.
Ya sen her şeyi getirmişsin. Alışverişimiz çabuk bitecek desene.
Yani yapacak bir şey yok. Sarımsak bulamıyorum ben.
Ahmet abi hemen yardımcı olur sana. Ahmet abicim, yarışmacımız ta Mardin'den geliyor.
Evet.
Mardin'den mi geldin? Hoş geldin. İnşallah yaparsın.
Hoş bulduk.
Mardin mutfağı geniş. Maşallah bu kalıba göre tabii ki yapacak yani.
Kesinlikle. Evet.
Az değil yani.
Kesinlikle öyle, haklısınız.
Herhangi bir şeyiniz var mı? Yemek he,
Tabii ki var. Yani aşçılığım var biraz tabii ki.
var mı?
Tabii ki.
Davutçum yeme şimdi bizi. Ne aşçılığı Allah sen.
Var, nasıl yok?
Nereden var?
Ya şey var, adı neydi? MasterChef'e gitmiştim, önlemeden gittim.
Aşçı mı olmuş oldun yani?
Aşçılık yapıyorum yani.
Nerede aşçılık yapıyorsun?
Kendi evimde.
<laughs> Oğlum kendi evinde herkes aşçı. Ne diyorsun Ahmet abi Allah aşkına?
Neyse yapınca görürüz hep beraber yani.
<laughs> Bence de.
Vallahi inşallah bugün de aşçılığını görürüz Davutçum.
Ben askerde aslında aşçılık yapmıştım.
Gerçekten mi?
Evet.
Oğlum daha önce niye söylemedin?
Yani bir markete gelince aklıma geldi.
Unut.
Askerde aşçılık yaptın öyle mi? Vay, Peki kaç bin kişiye?
Bir 200-300 kişi vardı galiba.
Askerliğini nerede yaptın?
Kıbrıs.
Bu arada kahve içer miyiz?
Kahve.
Kahve, çay ne istersiniz hemen?
Yok, almayacağım.
Ne de ya çünkü gelen
Ben hemen alışverişimi yapmam lazım.
Aa, hayret! Alışverişte olduğunu hatırladın sonunda.
Evet.
<laughs> Hadi o zaman devam.
Limon, limon, limon.
Eksik bir menüyle çıkmamasını umuyorum. Süre çok çabuk geçiyor. Dün 2,5 saat bana 20 dakika gibi geçti. Nasıl olduğunu anlamadım. İnşallah yetiştirir diyorum.
Ya Davutçum, siz hani yemeğe falan gidecektiniz. Bunların hepsi yalan mı oldu şimdi?
Yasemin Hanım'la biz Dizdaşbaşı sözde yemek yiyecektik. Dün beni reddetti. Erman Bey parmağını uzattığı için belki de Erman Bey'le yemeğe giderler.
Buyurun.
Merhabalar Duygu Hanım, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. 100 gram ben çiğ köfteli kıyma istiyorum ama 3-4 kez çekilmiş.
Tamam.
Yağsız.
Yağsız.
Evet.
Duygu'dan istediğin başka bir şey var mı?
Hayır, yok, bir şey istemiyorum.
O zaman biz devam edelim.
O hazırlanana kadar ben şey yapıyorum.
Kabak tatlısı için tahin ve cevizini de alan yarışmacımız hemen şarküteri reyonundaki eksiklerini tamamlamaya başlıyor. İçeceklerini aldın mı?
Aldım.
Onlar yeter mi?
Yeter.
Tereyağını alan yarışmacımız hemen yoğurda el atıyor. Kaşar alacak mısın?
Kaşara gerek yok.
Salam?
Hayır, ne alaka?
Tuz?
Hayır.
Ekmek?
Ekmek.
Ay, koş Davud'um koş.
Ekmek alabilir miyim?
Zaten masada da bir sessiz kalıyor, bir gürlüyor. Üç kişi bir şey dediği zaman ona asla katılmıyor. Bir kendini bu şekilde belli etmeye çalışan bir karakter. Bunun sebebi zaten bariz ortada, gününü oynuyor. Her gün bir puan arttırarak gitti yani resmen 4 gün boyunca. 4, 5, 6, 7 verdi resmen. Yani ne bu ya? Resmen gününü oynadı. Dünkü menü yedilik bir menüydü ya. Yapmayın ya.
Eksik bir şeyin yok değil mi?
Hayır.
Hadi o zaman devam edelim.
Kolay gelsin bu arada.
kardeş bal kabağınız geldi.
Aa, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gelirim.
Elinize sağlık.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ücretini ödeyerek alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar?
Toplam 640 lira 50 kuruş tuttu.
Tamam, buyurun. Şöyle biz gidelim.
Hadi fişini de al, hemen eve gidelim.